Merhaba, ben ZKM. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yaşanmış korku hikayeleri anlatıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek ve yorum yazarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Uzun yıllar İstanbul'da kaldıktan sonra memleketim Muğla'ya dönme kararı almıştım. Çünkü büyük şehirde geçinmek benim için zor oluyordu. Yaklaşık 5 yıl önce büyük umutlarla gelmiştim İstanbul'a. Ancak hiçbir şey hayal ettiğim gibi olmamıştı. Bu yüzden 5 yılın sonunda köyüme geri dönmek zorunda kaldım. Annem ve babam hayatta değildi. Ama abim ve akrabalarım köydeydi. Abim köye geri dönmem konusunda bana çok ısrarda bulunuyordu. Gel, bakkal dükkanında bana yardımcı ol. İkimizi de doyurur burası. Hem babamın evi de boş duruyor. Oraya yerleşirsin, rahat rahat geçinirsin diyordu. İlk başlarda abimin teklifini kabul etmedim. Ama sonraları dayanacak gücüm kalmayınca abimin teklifini kabul etmek zorunda kaldım. Köye dönmek istemesem de yapacak bir şeyim kalmamıştı. Köye döndüğüm ilk gün abim ve yengem beni çok iyi karşıladı. Büyük şehir havası aldıktan sonra tekrar köy yerine gelmek beni huzursuz etse de alışmaktan başka çarem yoktu. En son 5 yıl önce babam öldükten sonra çıktığım eve tekrar gelmek anılarımı canlandırmıştı. Abim benden 10 yaş büyük olduğu için annemi bana göre daha iyi hatırlıyordu. Çünkü annem ben 2 yaşımdayken vefat etmişti. Beni babam büyütmüştü. Babamla aramızdaki bağ, abimin babamla arasındaki bağdan daha yüksekti. Yıllar sonra babam olmadan bu eve girmek içimde hüzün oluşmasına sebep olmuştu. Her şey bıraktığım gibiydi. Eşyaların yerleri bile aynıydı. Sağ olsun yengem ara ara gelip eve bakmış. Evdeki ilk günümde fotoğraf albümünü alıp eski güzel günleri canlandırdım hafızamda. Keşke babam hayatta olsaydı da şimdi benden ona çay yapmamı isteseydi diye düşündüm. Evin her tarafında babamla anılarımız vardı. İlk gün benim için duygusal yönden biraz zor geçti ama zamanla abimin, yengemin ve yeğenlerimin desteğiyle buraya alışmaya başladım. Zaten neredeyse bütün günüm bakkal dükkanında geçiyordu. Bunun dışında yaptığım sosyal aktivitem yoktu. Hayat benim için çok sıradan ve monoton geçiyordu. Ancak bu durumdan rahatsız değildim. En azından başımı sokacak bir evim ve kendimi geçindirecek param vardı cebimde. Günler bu şekilde geçerken bir gün gözüme adamın biri çarptı.
Dükkanın önünü temizliyorken 50 yaşlarında bir adam yürüyerek yanımdan geçti. Adam dükkanın önünden geçtikten sonra durup etrafına bakmaya başladı. Sanki birini arıyor gibiydi. Görüntüsü de garipti. Üstü başı eskiydi ama kirli değildi. Saçı sakalı uzundu ama bakımlı biriydi. Sırtında bir çanta ve elinde de bir ip vardı. Adam bir süre etrafa bakınıp kendi kendine konuştuktan sonra oradan ayrıldı. İçimden kim acaba bu adam diye geçirdim. Ertesi gün yine öğlen saatlerinde bu adam dükkanın önünden geçti. Yine sırtında siyah bir çanta ve elinde ip vardı. Yine durup etrafına bakmaya başladı. Seyreden günlerde adam aynı saatlerde bizim dükkanın olduğu yere geliyor ve aynı hareketleri yapıyordu. Berber Mustafa'ya bu adamın kim olduğunu sordum. Vallahi ben de tanımıyorum. Son birkaç senedir ortaya çıktı. Geliyor, etrafa bakınıp sonra da gidiyor. Kimseyle de konuşmuyor. Nerede kalıyor, nereye gidiyor hiç bilmiyorum. Bazen de çöpleri karıştırıyor. Allah yardımcısı olsun, akli dengesi yerinde değil herhalde diye karşılık verdi. Mustafa bunu söyledikten sonra adamın yanına gidip konuşmaya karar verdim. Selamun aleyküm diye seslendim adama. Adam kafasını çevirip bana baktı. Bir şey mi arıyorsunuz diye sordum. Adam bu sefer kaşlarını çattı ve hiç konuşmadan bana bakmaya devam etti. O an adam gözlerimin içine bakarken kendimi çok huzursuz hissettim. Bu yüzden adamdan gözlerimi kaçırmaya çalıştım. Bir süre bu şekilde adam bana baktıktan sonra elindeki ipi yana doğru salladı ve arkasını dönüp yürüdü. Adamın bana o şekil sinirli bakması ve bana cevap vermemesi garibime gitmişti. Aynen Mustafa'nın söylediği gibi akli dengesi yerinde değil herhalde diye geçirdim içimden. Dükkana dönerken Mustafa, "Hayırdır sen niye merak ettin bu adamı? Bir şey mi oldu?" diye sordu. "Yok hayır, bir şey olmadı. Öyle dikkatimi çekti, merak ettim sadece," dedim. Nedendir bilmiyorum ama bu adamın gerçekte kim olduğunu ve neden sürekli bizim dükkanın önünden geçtiğini merak ediyordum. Mustafa dışında oradaki esnaflara da bu adamı sordum. Ancak kimse adam hakkında bir şey bilmiyordu. Hepsinin söylediği bu adamın son birkaç yıldır ortaya çıktığıydı. Adam kafama çok takılmıştı. Ben de herkesin söylediği gibi akli dengesini kaybetmiştir diye düşünüyordum. Ama yine de merak ediyordum. Ertesi gün adam bir daha geldi ve aynı şeyleri yapıp gitti. Akşama doğru dükkanın önünde oturuyorken adamı karşı caddede gördüm.
İlk defa adamı o saatte görmüştüm. Adam çöp konteynerini karıştırdıktan sonra yürümeye başladı. O an adamı takip etmeye karar verdim. Abime seslenerek ben çıkıyorum dedim ve adamın peşinden gitmeye başladım. Beni fark etmemesi için aramızdaki mesafeyi korumaya çalışıyordum. Adam yürürken sürekli duruyor ve etrafına bakıyordu. Elindeki ipi de sağa sola doğru sallıyordu. Dikkatli bir şekilde adamı izliyordum. Adamın nereye gideceğini çok merak ediyordum. Köyden bir hayli uzaklaşmıştık. Köy yolunun aksi tarafına doğru yürüyordu. Bir anda ormanlık alanın olduğu yere doğru döndü. Ben de hemen peşinden gittim. Adam ağaçların arasında yürürken bir anda durdu. Ellerini havaya doğru açıp başını yukarı doğru kaldırdı. Sanki dua ediyor gibiydi. Sonra elindeki ipi yere bırakıp çantasını sırtından eline aldı. Çantayı açıp içinden tavuk kemiğine benzer şeyler çıkarıp yere doğru atmaya başladı. O şeyleri yere atarken de benim anlamadığım dilde bir şeyler söylüyordu. Ağacın arkasından dikkatli bir şekilde adamın yaptıklarını izliyordum. Ne yaptığını anlamıyordum ama çok garibime gitmişti. Sonra büyük bir taşın üstüne oturdu ve çantasının içinden yarım ekmek çıkarıp yemeye başladı. Ekmeğini bitirip çantasını sırtına, ipini de eline alıp yürümeye başladı. Ormanlık alanda ağaçların içinde yürürken adam sürekli sağına soluna bakarak sanki birilerine selam veriyor gibi hareketler yapıyordu. Ancak selam verdiği taraflarda kimse yoktu. Adamın sergilediği hareketler gerçekten çok ilginçti. Neden böyle hareketler yapıyor? Acaba benim görmediğim bir şeyler mi görüyor? Diye bir düşünce geldi aklıma. Bu düşüncenin aklıma gelmesi beni korkutmuştu. Hava da yavaştan kararmaya başlamıştı. Kendi kendime geri mi dönsem diye söylendim. Ancak bu kadar yol geldikten sonra adamın nereye gideceğini görmeden dönmek istemedim. Bu yüzden adamı takip etmeye devam ettim. Adam bir süre daha yürüdükten sonra tepenin olduğu yerden aşağı doğru inmeye başladı. Ben de tepenin oradan adamı aşağı doğru inerken izliyordum. Tepenin hemen aşağısında eskiden yazlıkçıların kullandığı terk edilmiş 4-5 ev vardı. Eskiden buradaki evlere yazlıkçılar geliyordu. Ama artık buraya gelen giden yoktu. Yıllardır kimse buraya gelmediği için evler harabeye dönmüştü. Adamın neden buraya geldiğini anlam verememiştim.
Adam evlerin olduğu yere doğru yürürken yine çantasını sırtından eline aldı ve içinden yine tavuk kemiğine benzer şeyleri çıkarıp yere doğru atmaya başladı. Sonra bir evin önüne gelip elindeki ipi kapının girişine bağladı ve eve girdi. Ne işi var bu adamın burada? Acaba burada mı kalıyor? Kim terk edilmiş bir yerde tek başına kalmaya cesaret edebilir ki diye söylendim kendi kendime. Adamın girdiği eve doğru bakıyorken bir ses duydum. Sanki biri yanımdan hızlıca geçti. Hemen kafamı çevirip etrafıma baktım. Kimseyi göremedim. Yanımdan birinin geçtiğine emindim. Ama kimseyi göremeyince tedirgin olmaya başlamıştım. Havanın da kararmasından dolayı içimde bir vesvese oluşmuştu. Hızlıca oradan uzaklaşmaya karar verdim. Ormanlık alana girip geldiğim yere doğru koşmaya başladım. Koşarken sanki birilerinin beni izlediği hissine kapıldım. Bu his beni çok rahatsız ediyordu. Bir an önce oradan uzaklaşmak istiyordum. O sırada aniden sert bir şekilde çukurun içine düştüm. Çukur çok fazla derin olmadığı için ciddi bir şekilde yaralanmamıştım. Yerden kalkıp doğrulacağım sırada ellerimle sert bir şeylere dokunduğumu fark ettim. Dokunduğum şeyi elime aldığımda bunun bir hayvan kemiği olduğunu gördüm. Düştüğüm çukurun her yerinde hayvan kemikleri vardı. Kim koymuş bu kemikleri buraya? Acaba o adam mı koydu bu kemikleri diye düşünürken sesler gelmeye başladı. Sanki etrafımda birileri kendi aralarında konuşuyorlar gibiydi. Kemikleri gördükten sonra bu sesleri de duyunca paniğe kapıldım. Hızlıca çukurdan atlayıp koşmaya başladım. Ana yola çıkıp durmadan köye doğru koşmaya devam ettim. Eve geldiğimde içimdeki korku geçmemişti. O adamda farklı bir şeylerin olduğunu anlamıştım. Adamın garip hareketler sergilemesi ve benim orada yaşadıklarımdan sonra bundan emin olmuştum. Bu adam sadece akli dengesi yerinde olmayan bir adam değildi. Bu adam cinni varlıklara karışmış biriydi. O gün adamdan uzak durmaya karar verdim. Bir daha ne olursa olsun adamla ilgili hiçbir şeyle ilgilenmeyecektim. Çünkü gerçekten korkmuştum ve başıma bir şey gelebileceğinden endişeleniyordum. Ertesi gün dükkana gittiğimde içimde tedirginlik vardı. Adam yine dükkanın önünden geçtiğinde onu görecek olmak beni huzursuz ediyordu. Ancak o gün adam dükkanın önünden geçmedi.
Sonraki birkaç gün daha adam bizim oradan geçmedi. Her gün düzenli olarak dükkanın oraya gelen adam son birkaç gündür görünmüyordu. Bu duruma şaşırmıştım. Ama adamı görmemek benim için daha iyi olmuştu. Herhalde buraları terk etti diye düşündüm. Ancak bir gün beklemediğim bir şey oldu. Dükkanı kapatıp gece evime geldiğimde evde oturuyorken şiddetli bir şekilde kapı vuruldu. Kapıyı açıp baktığımda kimse yoktu. Allah Allah, gecenin bu saatinde kim kapıyı çalar ki diye geçirdim içimden. Etrafa bakındıktan sonra kapıyı kapatıp içeri girdim. Tam odama gireceğim sırada yine kapı şiddetli bir şekilde vurulmaya başladı. Tekrar gidip kapıyı açtım. Ancak yine kimse yoktu. Evden dışarı çıkıp sokağa baktım. Yine kimseyi göremedim. İçten içe korkmaya başlamıştım. Eve girip kapıyı kapattıktan sonra evin salonuna geçtim. İçimde oluşan huzursuzluktan dolayı kendimi tedirgin hissediyordum. Perdeyi aralayıp dışarı baktım. Perdeyi aralayınca tam karşımda o siyah çantalı adamı gördüm. Evin önünde duruyordu. Adamı orada görünce kalbim neredeyse yerinden çıkacak gibi oldu. Siyah çantalı adam elindeki ipi bir sağa, bir sola doğru sallayarak bana bakıyordu. Yüzünde hiçbir tepki yoktu. Kendimi güvende hissetmiyordum. O sırada evin kapısı yine şiddetli bir şekilde vurulmaya başladı. Refleks olarak kafamı kapıya doğru çevirdim. Sonra tekrar kafamı çevirip camdan dışarı baktım. Adam orada yoktu. Bir anda ortadan kaybolmuştu. Bu durum beni daha fazla paniğe sokmuştu. Korku içinde gidip kapıyı açtım. Ancak yine kimse yoktu. Çok fazla korkuyordum. Evde durmak istemedim. Abimin evi 2 sokak arkadaydı. Hemen evden çıkıp abimin yanına gittim. Gecenin bir vakti abim beni karşısında görünce şaşırdı. "Ne oldu oğlum bu saatte geldin? Bir şey mi oldu?" diye sordu bana. "Yok abi, bir şey olmadı. Rüyamda babamı gördüm de kendimi kötü hissettim. Evde duramadım. Bu yüzden sizde kalmaya geldim," dedim. O gece abimlerde kaldım. Ancak içimdeki tedirginlik bir türlü geçmiyordu. O siyah çantalı adam neden evime gelmişti? Benden ne istiyordu? Bana zarar mı verecekti diye düşündüm bütün gece. Ertesi gün abimle birlikte dükkana giderken sürekli etrafıma bakıyordum. O siyah çantalı adam yine etrafımda mı diye. Benim sürekli etrafıma bakıyor olmam abimin dikkatini çekmişti. "Niye sürekli etrafına bakıyorsun? Niye bu kadar tedirginsin? Biriyle mi takıştın sen?" diye sordu. Yok bir şey diyerek abimi geçiştirdim.
Bütün gün boyunca kendimi tedirgin hissettim. Sürekli dükkanın önüne çıkıp siyah çantalı adamın gelip gelmediğini kontrol ettim. Akşam abimle birlikte dükkandan çıktık. Eve doğru yürüyorken abim, "Oğlum sende bir şeyler var. Bütün gün huzursuzdun. Ne oldu anlat bana," dedi. Yine abimi yok bir şey diyerek geçiştirdim. Tedirgin olmasın diye ona anlatmak istemedim. Abim evine girdikten sonra tek başıma yürümeye başladım. Hızlı adımlarla kendi evime doğru yürüyorken sürekli arkamı kontrol ediyordum. Ya adam bir anda karşıma çıkarsa diye endişe duyuyordum. Hızlı bir şekilde evime geldiğimde içim biraz rahatlamıştı. Kapıyı açıp eve girmeden önce son bir kez etrafıma bakındım. Tam sokağın başında siyah çantalı adamı gördüm. Yine durmuş bana doğru bakıyordu. O an kalbim neredeyse yerinden çıkacak gibi oldu. Hızlı bir şekilde eve girdim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Adamın bana zarar vermesinden korkuyordum. Bu yüzden elime bir sopa alıp salonda oturmaya başladım. Oturduğum yerde uykuya dalmışım. Gelen hışırtılar yüzünden uykudan uyandım. Hışırtılar yoğun bir şekilde geliyordu. Sanki evimin etrafında birileri dolaşıyor gibiydi. O sırada camın önünden gölgeler geçtiğini gördüm. Cesaretim olmadığı için perdeyi açıp bakamadım. Sabaha kadar korku içinde evde bekledim. Belki de o gece hayatımın en uzun gecesiydi. Gerçekten kendimi çok çaresiz hissediyordum. Sabah olunca evden çıkıp abimin yanına gittim. Abimle birlikte dükkana giderken yine siyah çantalı adamı gördüm. Adamı görünce olduğum yerde donup kaldım. Adam yolun kenarında durup bana bakıyordu. Abim, "Ne oldu, nereye bakıyorsun?" dedi bana. "Şuradaki adama bakıyorum" dedim. Abim, "İyi de kimse yok ki orada. Oğlum iyi misin sen?" diye karşılık verdi. Psikolojik olarak kötü durumdaydım. Sanki sürekli adam beni izliyormuş gibi hissediyordum. Abime, "Ben dün uyuyamadım. Sen dükkana git, ben eve gidip biraz uyuyayım" dedim. Abimle ayrılıp eve doğru yürüyorken sokağın başında siyah çantalı adamı yine gördüm. Artık bu durum canımı çok fazla sıkmaya başlamıştı. Hayatıma bu şekilde devam edemezdim. Cesaretimi toplayıp adamın yanına gittim. "Bakar mısınız? Neden sürekli benim peşimdesiniz? Neden sürekli beni takip ediyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden?" diye sordum. Adam bozuk bir Türkçeyle bana bakıp, "Önce sen söyle," dedi. "Nasıl yani?" diye karşılık verdim.
Neden beni takip ettin? Neden kaldığım yere geldin? Amacın neydi? Diye sordu. Adam bunu söyleyince nasıl bir karşılık vereceğimi bilemedim. Adamın beni onu takip ettiğimi biliyor olmasına şaşırmıştım. Biraz duraksadıktan sonra sadece sizi merak ettiğim için takip ettim, dedim. Adam da bana karşılık olarak benim de kötü bir amacım yok. Sana zarar vermek gibi bir niyetim de yok, dedi. Adamın bunu söylemesi beni biraz rahatlatmıştı. Ayrıca haklı olan da adamdı. Çünkü ilk olarak onu takip eden bendim. Adamın bana karşı tavrı kötü değildi. Ona karşı suçluluk duygusu hissetmeye başlamıştım. Adamı konuşmaya devam etmek için evime davet ettim. Adam davetimi kabul etti. Birlikte eve girerken adam elindeki ipi evin önünde bulunan çite bağladı. Neden ipi oraya bağladınız diye sordum. Köpeğimi eve sokmuyorum diye karşılık verdi. Adamın bunu söylemesi beni çok şaşırtmıştı. Ne köpeği dedim. Adam gülerek 30 yıldır benimle olan köpeğim. Sen onu göremezsin. Benden başkası göremez. Neyse boş ver, takılma sen buna diye karşılık verdi. Söylediği şey garibime gitse de üstelemedim. Ben eve girdiğimde adam bir süre kapının önünde bekledi. Buyurun içeri gelin dedim. Adam bana bakıp bu evde çok fazla anı ve çok yoğun duygular var dedikten sonra içeri girdi. Ne demek istiyorsunuz diye sordum. Bu ev senin hayatını yansıtıyor. Bu evde çok sevdiğin birini kaybetmişsin. Sonra bu evden uzak kalmışsın. Ama yine dönüp dolaşıp buraya gelmişsin. İstemesen de burada kalıyorsun. Çaresizlik seni sadece burada kalmaya zorlamamış. Aynı zamanda duygularını da bastırmana sebep olmuş, dedi. Adamın söylediklerini hayretler içinde dinledim. Söylediği şeyler doğruydu. Çünkü çok sevdiğim babam bu evde ölmüştü. Ve ben 5 yıl boyunca buradan uzaklaşmıştım. Ama sonra istemesem de buraya dönmek zorunda kalmıştım. Adama bunu nereden bildiğini sordum. Adam bana bakarak konuşmaya başladı. Benim adım Vasil. Ben Bulgarım. Bulgaristan'da doğdum. Eskiden bir medyumdum. İnsanların yaşadığı duyguları kendim yaşamış gibi hissederim. Yaptığım bir hata yüzünden yıllar önce ülkenize kaçmak zorunda kaldım, dedi. Adama kimden kaçmak zorunda kaldınız diye sordum. Cinlerden diye karşılık verdi.
Adam bu cevabı verince kısa bir süre sessizlik oluştu. Sonra adam konuşmaya devam etti. Söylediğim gibi eskiden bir medyumdum. İyi bir hayatım vardı. Ancak kendi nefsime yenik düştüm ve boyumdan büyük işler yapmaya kalkıştım. Cinleri kontrol edebileceğimi düşündüm. Kısmen de başarılı oldum ama zamanla kontrolü kaybettim ve cinlerin hedefi haline geldim. Beni rahat bırakmadılar. Eğer oradan kaçmasaydım başıma kim bilir neler gelirdi, dedi. Adamın bunları söylemesi tüylerimi diken diken yapmıştı. Peki neden buraya kaçtınız diye sordum. Aslında ilk olarak İstanbul'a kaçtım. Bir süre İstanbul'da yaşadım. Sonra buraya geldim. Cinler aleminde sadece düşmanlarım yok. Bana yardım eden dostlarım da var. Yani kısaca dostlarımın beni yönlendirmesiyle buraya geldim, dedi. Gerçekten de cin dostlarınız mı var? Diye şaşkın bir şekilde sordum adama. Evet, tabii ki var. Yoksa senin beni takip ettiğini ve kaldığım yere geldiğini nereden bilebilirdim? Hatta bu evde yaşadığını nasıl bulabilirdim? Dedi. Hayatımda ilk defa böyle bir insanla konuşmuştum. Adamın söylediklerine inanmak çok güçtü ama söylediği her şey tutarlıydı. Adama, özür dilerim. Amacım size rahatsızlık vermek değildi. Neden bilmiyorum ama sizi merak etmiştim. Bu yüzden sizi takip ettim, dedim. Adam, amacının beni rahatsız etmek olmadığını biliyorum. Niyetim bu olsaydı zaten oturup konuşuyor olmazdık. Sanırım benimle ilgili merakını da gidermiş oldun. Artık ben gideyim, dedi. Adama biraz daha kalmasını söyledim ancak gitmem gerekiyor diye karşılık verdi. Evden çıkıp çite bağladığı ipi aldı. Sonra bana bakarak Ayfer Hanım'a, sonra da Neslihan Hanım'a selam söyle diye seslendi bana. Adamın söylediği isimlerin kim olduğunu bilmiyordum. Hayatımda bu isimlerde olan kimse yoktu. Adama, onlar kim? Böyle birilerini tanımıyorum diye karşılık verdim. Adam, zamanı gelince tanıyacaksın deyip oradan uzaklaştı. O an adamın bu isimleri neden söylediğine bir anlam verememiştim. Ama yıllar sonra adamın ne demek istediğini anladım. Çünkü adamla konuştuktan 2 yıl sonra Ayfer isimli bir kadınla evlendim. 3 yıl Ayfer'le evli kaldım. Ayfer'le boşandıktan sonra şu anki karım Neslihan'la evlendim. O siyah çantalı adam hayatıma girecek kişileri gerçekten biliyor muydu? Yoksa sadece bir rastlantı mıydı? Adamı bir daha hiç göremediğim için bu soru benim için cevapsız olarak kaldı.